Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor esasında. Tekrar hoş geldiniz. Gününüzün bu kalan kısmı güzel geçsin. Tercihlerle ilgili bilgiler vermeye devam ediyoruz. Değerli konuğumuz İstanbul Kent Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Necmettin Atsü hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, şeref verdiniz.
Çok çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Sizden önce işte hazırlık yaparken bir sözünüz çok hoşuma gitti. Onu söyleyelim, öyle başlayalım isterseniz. Diyorsunuz ki öğrencilere, sizlere naçizane tavsiyem yaşam boyu araştırmaktan, öğrenmekten ve merak etmekten vazgeçmeyiniz. Değil mi?
Evet, evet. Bunu diyorum. Ve bir üniversitenin asıl misyonunun, hep söylüyorum bunu, öncelikle öğrenmenin öğrenilmesi gerektiğini öğretmek ve sonra da öğrenmenin yollarını öğretmek olduğuna inanıyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Meslekler tabii ki öğretiliyor yetkin hocalar tarafından, yetkin sistemler tarafından. Ama asıl olan bilinmeyeni nasıl öğreneceğini bilmek.
Şimdi üniversitedeki öğrendiğimiz o 4 yılda, 5 yılda, sizin 6 yılda onları unuttuk. Ama bir şeyi unutmadık. Öyle değil mi?
Evet.
Araştırmayı, öğrenmeyi, onun metodunu merak etmeyi, o açlığı.
Onu hiçbir zaman unutmamak lazım. Onun yaşı yok. Onun yaşı yok. Ve günümüz dünyası tabii bu iş için son derece uygun bir dünya.
Zaten onu istiyor zaten.
Şimdi aşağı yukarı aynı yaşlardayız. Evet. Bizim zamanımızda internet var mıydı? Bir şey yazıp araştırıp öğrenme şansımız var mıydı?
98-99'da başladı.
Kütüphanelere giderdik, işte literatürleri yazardık, o literatürler bir haftada gelirdi, onların fotokopileri.
Fotokopi çektirdi.
Şimdiki insanlar, şimdiki çocuklar sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada çok şanslılar.
Ne kadar bilgiye ulaşmak çok kolay.
Çok kolay, çok kolay.
Ama bilgiye nasıl ulaşacaksın? Bilgiyi nasıl analiz edeceksin ve nasıl kullanacaksın?
Üniversitenin rolü zaten burada başlıyor.
İşte bu. Öyle.
Üniversitenin rolü burada başlıyor. Bunu öğretmek lazım. Meslekleri öğretmek bir yere kadar ama asıl bunu öğretebiliyorsanız, yani bilmediği bir şeyi nasıl öğreneceğini biliyorsa zaten hayat çok kolay oluyor.
Siz şimdi mavi diplomaya önem veriyorsunuz. Bu da böyle son bu yıl ağırlık kazandı mavi diploma şeyi. Nedir? Bunun içeriği nedir? Hani elzem midir? Nerede geçerlidir? Evet.
Mavi diploma aslında elzemdir. Mavi diploma. Ama teknik olarak elzem değildir. Yani aslında olmasıyla teknik olarak olması farklı. Mavi diploma sonuçta Avrupa Birliği'nin yeterliliklerine uygun eğitim yaptığınızı sadece Avrupa Birliği'nde değil, dünyanın Avrupa Birliği gücündeki diğer ülkelerinde de kanıtlayabileceğiniz bir diploma ekidir.
Peki YÖK'e zaten üye olmak bunun bir şeyi değil mi?
Tek başına yeterli değildir.
Değil midir?
Avrupa Birliği'nin şartları tabii biliyorsunuz farklı tür krediler var. İşte ulusal kredi var.
Evet.
AKTS dediğimiz Avrupa'nın kullandığı bir kredi sistemi var. Ve bu kredi sisteminin getirdiği ders yükleri, zaman yükleri var. Olması gereken yeterlilikler var. Mavi diploma aslında sizlere Bunun kanıtıdır. Öğrencilere bunun kanıtıdır. Öğrenimine devam etmek konusunda, iş bulmak konusunda, yani geçerli bir üniversitede eğitim aldığını göstermek açısından gerekli olan bir diploma ekidir.
Evet. Şu anda kaç öğrenci var toplamda üniversitede?
Şu anda 5000'e yakın, 4700-4800 küsür öğrencimiz var.
Son derece az. Butik bir eğitim.
Evet, şu anda öyleyiz.
Öyle değil mi?
Giderek büyüyoruz ama onu gerçekten söyleyebiliriz. Üniversitemiz her anlamda idari, akademik tam bir butik üniversite, samimi bir üniversite ve adanmış hocalardan oluşan, adanmış bir sistemden oluşan bir üniversite.
Evet. Peki bu öğrencilerin hani işe giriş oranları nedir? Bir iş garantisi var mıdır? Böyle bir garanti verilebilir mi? Aldığı eğitim mi buna vesile olacaktır? Ne dersiniz?
Şimdi iş garantili hiçbir meslek aslında yok. Yani öyle bir şey yok.
Üniversitede yok esas. Değil mi? Yani üniversitenin görevi de
Üniversitenin görevi değil. Bir kere onu görev tanımında ama insani olarak ve kendinizi anlatmak açısından öğrencilerinize, yetiştirdiğiniz mezunlarınıza iş verebilmek ve iş alanı yaratabilmek tabii çok önemli. Bir kere bunu şuradan başlamak lazım. Önce bir üniversitenin kendi mezunlarını sahiplenmesinden başlamak lazım. Biz İstanbul Kent Üniversitesi olarak mümkün olduğunca bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii bu tek başına yetmez. Doğru yeterlilikleri verme. Sonuçta iş kişinin kendisinde biter. Yani bir çocuk, bir genç eğer ileride hakikaten iş almak istiyorsa kendine yatırım yapmak zorundadır. Ve bu yatırımı yapabileceği asıl yıllar o üniversite yıllarıdır. Tabii ortaokuldan, liseden de bir şeyler getirir ama üniversite yılları aslında aklın tam bu işleri düşünmeye başladığı, hani bali olmak derler, aklın bali olduğu yıllardır. Dolayısıyla bu bilinç eğer üniversite tarafından gençlere verilebilirse sonrası çok kolaydır.
Şimdi siz elleri şifa dağıtan bir hekimsiniz. Şimdi karşınıza bir hasta geldiği zaman çaresiz size teslim ediyor.
Sağ olun.
Diyor ki hani bana bir çare. Şimdi tercih döneminde de öğrenciler geliyorlar. O kadar samimi ve o kadar naif, o kadar içten söylüyor ki hocam diyor ben ne seçeceğimi bilmiyorum diyor. Yani hocam işte tamam bir puan vermişiz çocuğa ama çocuk kendini tanımıyor, meslekleri tanımıyor. Şimdi bu yaşa kadar evde, okulda yahut da hazırlık yaptı. Başka da bir şey yapmadı, bilmiyor hayatı.
Bilmiyor, evet.
Sonra diyoruz ki hadi seç. Çocuk neyi seçeceğini bilemiyor ki. Bir hekim olarak, bir akademisyen olarak, bir büyükleri olarak bu durumdaki çocuklara, gençlere ne tavsiye edersiniz?
Bir kere araştırmalarını tavsiye ederim. Öncelikle kendilerini anlamalarını, dinlemelerini ve kendilerini doğru değerlendirmelerini tavsiye ederim. Sadece kendilerini değil, ailelerinin de çocuklarını doğru değerlendirmelerini.
Ama objektif, değil mi?
Evet, evet, objektif. Çünkü hiçbir, hani güzel laf var ya, kargaya işte yavru, <laughs> kuzguna yavrusu meselesi.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Şimdi burada hakikaten herkes kendi çocuğunu veya herkes kendini bambaşka bir yere koyar. Ama gerçekte orada mıdır? Bunu Kendine mutlaka sormalı. Aile de çocuk da sormalı. Önce buradan başlamalı. Sonra bunu bir kere netleştirdikten sonra bunu sadece bugün için mi istiyor? Havası ya da parası için mi istiyor? Yoksa gerçekten mi istiyor? 20 sene sonra, 30 sene sonra buna mutlaka bakmalı. Eğer buralarda en ufak bir hatalı yer varsa sonu hüsranla giden seçimler oluyor. Ha günümüzde tabii onlardan da dönmek mümkün biliyorsunuz. Ama yine de tabii doğru yoldan başlayıp doğru yoldan devam edebilmek en iyisi.
Ben sizin Taksim'deki kampüse hayran. Orayı çok seviyorum.
Sağ olun.
Yani orası çok butik bir yer, canlı bir yer. Hem sanatın hem ticaretin her şeyin merkezi. Çıktığın zaman da üniversite devam ediyor. Yabancı öğrenci sayısı da bir hayli fazla. Öyle değil mi?
Evet, şu anda 800'e yakın, 1000'e yaklaşıyor yani yeni geleceklerle.
Yani evet, 1000 yabancı, evet.
Şu anda 800 civarında yabancı öğrenci var.
Yabancı öğrenci.
Aşağı yukarı 60'a yakın farklı ülkeden yabancı öğrenci var.
Aslında bu öğrenciler için en büyük zenginliklerin başına geliyor.
Büyük zenginlik, gerçekten öyle.
Yani yanı başındaki kişi farklı bir kültürden ya.
Kültür. Kültür tabii. Yani o ülkeye gidip alacağı kültürü yan sırasında okuyan öğrenciden alabilmek mümkün. Oradaki güzellikleri öğrenebilmek mümkün. Orada yaşananları bilebilmek mümkün. Bu tabii özellikle bizim lokasyonumuz Taksim ve Kağıthane. Şimdi yeni kampüsümüz biliyorsunuz Kağıthane'de yapılacak. Bitiyor. İkisi de gerçekten bu özellikte kampüsler. Dolayısıyla oraya gelen yabancılar ne kadar şanslıysa bizim çocuklar da o kadar şanslılar. Bu birlikteliği orada kurabildikleri için.
Kesinlikle. Bu dil açısından da, kültür açısından da, bakış açısından her türlü.
Her açıdan. Onu zaten hiç.
Ben hani Taksim'deki kampüsü seviyorum ama yeni bir kampüsümüz daha var.
Evet, evet.
Evet.
Yeni kampüsümüz Kağıthane'de. Kağıthane biliyorsunuz son dönemin hani yükselen yıldızı. Bir eğitim vadisi aslında o Kağıthane Vadisi. Evet. Orada Cendere Caddesi üzerinde 70 bin metrekare kapalı alanımız var.
Çok güzel.
Tamamen teknolojik, işte günün şartlarına göre yapılmış laboratuvarları, teknolojisi, sınıflarının ferahlığı, tavanlarının yüksekliği, hani neresinden bakarsanız bakın beğenilmeyecek, tercih edilmeyecek hiçbir tarafı olmayan, hakikaten tercih edilebilecek, görülmesi gereken bir kampüs yapıyoruz. Çok hızlı bir şekilde Eylül'e yetiştireceğiz.
Ben Taksim'deki kampüse hayran, kütüphaneye hayran kaldım. Yani bir kütüphane bu kadar sevimli olabilir. Bir kütüphane bu kadar şirin olabilir. Yani orada <laughs> kitap okursunuz. Yani zaten kendisi çekiyor. Sayın Rektörüm dedi ki yeni binamızda dedi 5 katlı bir kütüphanemiz var dedi. 24 saat açık olacak. Evet.
Şahane bir kütüphane yapıyoruz. Son derece modern, küçük sınıfları, küçük okuma bölümleri olan, her türlü E-kitap, normal kitaba ulaşabilecekleri hem de sevimli.
Ne kadar güzel. Evet. <laughs> Taksim'deki de sevimli ama orada bir şey daha var.
Böyle gerçekten sevimli bir yer. Yani vakit, tabii vakit geçirmek lazım.
Orada bir manevi değer var.
Onu tabii biliyorsunuz, onu mutlaka söylemek lazım.
Of. Ona hayran kaldım. Ulu Önderimizin Nutku'nun ilk baskısı.
İlk baskısı var orada. Biliyorsunuz o kütüphanenin üst katı Sayın rahmetli Başbakanımız Mesut Yılmaz'ın ve ailesinin şahsi kitaplarından oluşan, çoğunluğu siyasal içerikli kitaplardan oluşan ve ekonomi içerikli kitaplardan oluşan benzersiz bir özel kütüphane var. O kütüphanenin üst katında. Eğer görmediyseniz geldiğinizde mutlaka orada da misafir etmek isterim.
Ve rahmetli Başbakanımızın çok sevdiğimiz bir özelliği Galatasaraylıydı.
Evet.
De şahsi eşyaların içinde Galatasaray'la, o da çok hoşuma gitti. <laughs> Tabii ki. Şimdi sosyal olanaklar diyeceğim ama zaten Taksim yöresinin kendisi sosyal olanak, sanat olanağı, her türlü kültür olanağı, her şey var.
Taksim, evet. Tabii üniversitemize de bunların hepsi yansımış durumda. Üniversitemizin içinde sosyal kulüpler olsun, diğer tüm bölümlerin yarattığı sosyal imkanlar olsun ve söylediğiniz gibi kapıdan çıktığınızda başlayan Taksim Üniversitesi, Hayat Üniversitesi olsun. Yani sonsuz imkan var. Bunlardan mutlaka yararlanmaları lazım. Çünkü hep söylediğim gibi hani hayat orada okunan kitaplardan ibaret değil. Dışarıyı bilmeden sonrası olmuyor. Hayatta size onu soruyorlar değil mi? Hayat tecrübenizi soruyorlar. Ders dışında, notunuz dışında ne bildiğinizi soruyorlar. İşte onlara ulaşmak Taksim'de ve Kağıthane'de çok mümkün ve çok kolay.
Şeye de çok büyük yatırım yapılmış üniversiteye girerken sağ tarafta diş araştırma hastanesi.
Mükemmel.
Orası mükemmel. Oradaki robot şeyler, hastalar.
Evet, mükemmel.
Çok büyük yatırım yapılmış.
Şöyle söyleyeyim, hastanemiz, ağız diş sağlığı merkezimiz hem halka hizmet veriyor, sadece tabii İstanbul halkına değil, dünyaya hizmet veren bir merkez.
Hem öğrenci.
Hem de biz orayı öyle yaptık ki öğrencilerimiz de dünyadaki son teknolojiyi, yani Türkiye'deki değil, dünyadaki son teknolojiyi öğrensinler ve kullansınlar istedik. Onlar süs değil, onları bütün öğrencilerimiz kullanıyorlar, onlarla iş yapıyorlar ve hayata çıktıklarında, yani o diplomayı, mavi beyaz, o diplomayı alıp dışarıya çıktıklarında gerçekten yetkin.
Ve ameliyathaneler de dahil.
Yani gidip tabii başka birilerinden yani ilave bir yardım istemeden hayata girebilecekleri şekilde yetiştiriyoruz diş hastanemizde. Ameliyathaneler genel anesteziyle ameliyatların uygulanabildiği, her gün tıklım tıklım dolan, son derece güzel çalışan ameliyathanelerimiz var ve teknolojik altyapı inanılmaz.
Peki son olarak burslarla ilgili de konuşalım.
Evet, şimdi üniversitemizde bildiğiniz gibi yani YÖK'ün verdiği bursların dışında, %15'in dışında mütevelli burslarımız, gazi burslarımız, şehit burslarımız, başarı burslarımız, sporcu burslarımız, milli sporcu burslarımız, tüm bu burslardan özel tercih burslarımız, arkadaşlarımız, gençlerimiz yararlanabilirler.
%15 oranı.
Ailelerimiz mutlaka zaten geldiklerinde çok yetkin tercih danışmanlarımızdan bu bilgilerin hepsini alıyorlar.
Şimdi çocuklar mesela doğaldır. Yani yaşları, tecrübeleri doğrultusunda burslardan gene de bir çekiniyorlar, korkuyorlar. Diyorum ki bırak hani bursun kesilmesini, daha ücrete girip de not ortalamasını yükselten başarılı öğrencilere üniversite daha burs veriyor, öyle değil mi?
Burs veriyoruz tabii. Aynen bizim üniversitemizde de bunlar mümkün. Yani başarı her zaman ödüllendirilmesi gereken bir şey. Tabii eksiklikler de bir şekilde kompanze edilmeli. Toplumsal dayanışmanın gereği bu. Ama başarılar da ödüllendirilmeli. Üniversitemizde her iki yönden de bakışımız çok kuvvetli.
Şimdi yeni gelecek olan öğrenciler Haliç kampüsüne mi gidecekler? Ya da Kağıthane, özür dilerim.
Kağıthane Kampüsü.
Oraya kimler gidecekler? Taksim'de kimler kalacak?
Taksim'de Sanat Tasarım Fakültemiz var.
Ha, güzel.
Diş Hekimliği Fakültemiz var. Yabancı Diller Yüksekokulu var ve Lisansüstü Enstitümüz var. Onun dışında Sağlık Bilimleri Fakültesi, İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültemiz, Sağlık Meslek Yüksekokulu ve Meslek Yüksekokulumuz Kağıthane'de devam edecekler eğitimlerine.
Peki Necmettin Hocam, şimdi 17 yaşında olsaydı, üniversiteye girecek olsaydı, eskisiyle kıyasladığımızda nasıl bir öğrenci olurdu? Nelere hazırlıklı olurdu? Bundan sonrası için neyi planlamaya çalışırdı? Diyelim ki siz Kent Üniversitesi'ne girdiniz, tercih ettiniz, bu sene girdiniz.
Kendi
İşte 4-5 yıl sonra da mezun olacaksınız. Sonra yüksek lisans ve iş hayatına atılacaksınız. Nasıl hazırlanırdınız?
mutlaka okul dışında, ders dışında bir şeyler yapmaları lazım. Parayı bilmeleri lazım. Hukuku bilmeleri lazım. Bunlar çok önemli. Ne bölümünü okurlarsa okusunlar.
Hiç fark etmez. Doğru.
Bunları, parayı, hukuku, bunları mutlaka öğrenmeleri lazım. Spor yapmaları lazım. Sanat, hangi alana ilgileri varsa.
Çok.
Yani illa herkesin her sanattan hoşlanması ya da herkesin her sporu yapma ama içinden bir tanesi. En azından yakın takip etmesi, dünyaya açık olmak açısından bunları. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Ben hakikaten sadece öğrencilik yaparak öğrenim hayatımı geçirmedim. Ben hep çalıştım. Yani hep ikinci işler yaptım, dersler verdim. Yani kabiliyetlerim ölçüsünde hep bir şeyler yaptım. Ve bunun hayatta hep faydalarını gördüm.
Evet. <laughs> Ayaklarınıza sağlık. Şeref duyduk.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Şimdi kısa bir ara. Sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.